Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere ne yaptım? Un kurabiyesi yaptım. Anneler gününe özel, anne elinden un kurabiyesi. Bakın arkadaşlar, muhteşem oldu. Yani hamurunu yoğururken ben size çekmedim. Çünkü e, hamurumuzda olanlar belli. dört bardak un artı bir paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da pudra şekeri. Hepsi bu kadar. Onun için sadece yaptıktan sonra çektim. Artı bir de sunumda çekeceğim. Arkadaşlar şimdi ben un kurabiyelerimi yüz dereceye koyup bir on dakika yüz derecede kontrollü bir şekilde pişireceğim. Daha sonra yüz elli dereceye alacağım. yüz elli derecede bir on on beş dakika yine kontrollü şekilde pişireceğim. Evet arkadaşlar, bakmaya doyamıyorum. İnanır mısınız? Bakmaya doyamıyorum. Bu sefer un kurabiyelerimi üç şekil şeklinde yaptım. Değişik olsun istedim arkadaşlar. Bu arada tekrar sizin anneler gününüzü canı gönülden kutluyorum. Tüm annelerimize anneler gününü yurt içinde, yurt dışında, nerede varsa tüm annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Güzel annelerimiz. Evet arkadaşlar. Sevgi ve selamlarımı iletiyorum tüm annelerimize. Şimdi fırınım ısınmak üzere. O yüzden fırınım ısınırken sizlerle biraz sohbet etmek istedim. İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Beni soracak olursanız Allah'ıma hamdolsun. Çok şükürler olsun. İyiyim. Allah'ım sizleri de daha daha iyi etsin inşallah. Vücutlarınıza sağlık, afiyet dilerim. Tüm hastalıklardan, tüm kötülüklerden, tüm doğal afetlerden Rabbim cümlemizi, cümlemizi, cümlenizi korusun Allah'ım.
Şimdi kurabiyelerimi fırınıma koyuyorum arkadaşlar. Sunumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, un kurabiyelerim pişti. Yiyecek olanlara, deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlemeye devam edin. Hoşça kalın.